Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızımla soya soslu etli noodle yiyeceğiz. Bu videoyu bugün Ada çekmek istedi. Evet Adacığım, anlat bakalım neden bugün video çekmek istedin?
Canım çok sıkıldı. Artık annemle video çekmek istedim.
Aferin sana. Çünkü neden biliyor musunuz? Ondan telefonu aldım ve ders çalıştırmak istedim. Ders çalıştırmak isteyince sıkıldı hanımefendi. Hmm.
Ben de düşündüm ki annemle birazcık video mu çeksek?
Çek çek çek. Çok büyük problem ya. Bu telefondaki oyunlar. Çocukların telefon bağımlılığı. Vermesen olmuyor, versen alamıyorsun. Ders çalıştırmak istiyorum. En iyi şekilde eğitimini alsın istiyorum. Elinde bir mesleği olsun. İleride kendi parasını kazansın. Kimseye muhtaç olmasın. Kız çocukların okuması her şeyden daha önemli. Tabii ki herkesin okuması önemli ama kız çocukları başka. Okuması için ne gerekiyorsa yapacağım. Ama <laughs> bugün ders çalıştırma konusunda çok başarılı olamadık, değil mi kızım?
Evet anne.
Utanmıyor da, evet diyor. <laughs> Ben liseyi bitirdikten sonra bana herkes hani üniversiteye git, üniversiteye git. Ben sınava bile girmedim. Canım hiç girmek istemedi, okumak istemedi. Şu anda aşırı pişmanım. Buradan izleyen bütün herkese söylüyoruz, değil mi kızım? Herkes derslerine çalışsın, güzel güzel okullarına gitsin, en güzel yerleri kazansın. Herkes kendi parasını kendi kazansın.
Arkadaşlar.
Hadi ye bakalım.
Anne.
Onunla oynuyorsun ama bırak onu, çatalınla ye. Hepsi bitecek o tabağın.
Hı?
Evet, bitecek hepsi. Hı. Yoksa telefondan Hello Neighbor'ı silerim.
Bir daha da.
Minecraft'ı da silerim.
Ne başka?
Deli gibi bu oyunları oynuyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ben şunu hop hop.
<laughs> Nasıl çıkardın o sesi? Hmm.
Çok güzel yapmışım.
Anne.
Ama evde sebze yoktu. İçine sebzeler ekleyemedim ya. Sadece biber var sebze olarak.
Hmm. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş ha.
Hmm.
Hı hı.
Afiyet olsun. Alma, bırak kalsın. Onu bir daha kullanma, sakın içine koyma.
Kalsın o zaman yerde.
Ee, bir şeyler anlatmak ister misin?
Hı.
Neden? Video çekmek istedin.
Evet, tamam.
Söyleyeceğin şeyler yok mu? Oyununu anlat.
Minecraft'ta kendimize ev yaparız. Mesela baca yaparız. Kö- köpek yaparız.
Başka?
Hmm. Merdiven yaparız.
<laughs>
Hmm.
Hello Neighbor'da?
Her Neighbor oynuyoruz. Üçüncüye geçeriz. İkinciye geçeriz. Finale geçmesine çoktan geçemiyoruz.
Niye? Çok mu zor?
Hı. Tabii yakalaması birazcık zor. Bizi yakalayabilir. Evet arkadaşlar. İşte böyle.
Kim yakalar?
Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta tabii.
Bize onun şarkısını söylemek ister misin?
Hı.
Neden?
Söylemeyeceğim.
Belki bilmiyorlardır, öğrensinler.
Hı. Onlar biliyorlar kendileri.
Biliyorlar mı?
Hı. Öğrenci öğrendiği zaman anneleri öğretir.
Peki madem.
O yüzden biz bence yemeğimizi yiyelim yani.
Hadi başla o zaman.
Ben küçük çatal da yemek istiyorum.
Şimdi kalkamayız artık. Onunla yiyeceksin.
Diye başladı çünkü. Ben şu an.
<laughs> Hı, çek çek çek. Ayakkabını sürme şeye. Ses çıkıyor. Yapma ayakkabını öyle. Oh. Ağzını da silelim. Aferin sana.
Zaten videoyu ben çekmek istedim.
Evet, Ada çekmek istedi. Herkes adayla video çek, adayla video çek diyordu. Ada bugün kendisi istedi.
Bebeğin tatlılığına bak.
Bir şey anlatmayacak mısın peki? Okulunu anlat. Anaokulunda neler yapıyordun? Koronadan önce.
Hı.
Onu kimseler bilmiyor.
Okulda resimler yapardık. Sınav çalışırdık.
Hı.
üç artı bir kaç ederdi onu da öğrenirdik. Boya yapardık.
Evet.
Arkadaşlarla konuşurduk. Öğlen yemeğine giderdik. Dışarı çıkardık. Parkta oynardık. Üşüdüğümüzde geri giderdik.
Kıyamam sana. Özledin mi okulunu?
Evet. Hem de
Öğretmenin adı neydi?
Tuğçe öğretmen. Bir tane de böyle bir tane daha var. Onun adı da teacher. Yani İngilizce konuşuyor.
İngilizce öğretmeni değil mi?
Hı hı. Onun adı da teacher.
Teacher.
Hı hı. Öğlen yemeğine bile gittik. Orada çok güzel yemekler var.
Hmm.
Beğendiğimiz yemekler.
Hmm.
Makarna, pilav, başka ee, bilmiyorum.
Başka?
<laughs> Neyse artık öğretmenime söylerim yani.
Hmm.
Ne yediğimi düşünemiyorum ki. Tabii as esasında bilmiyorum yani. Okula gitmiş olsaydım öğretmenime söylerdim yani.
Öyle mi?
Orada ne yemek yerdik diye söylerim. O da bana orada çok güzel yemek yerdik deme bir şeyler derdi yani. <laughs> Evet.
Sabah kahvaltıdan önce ne yapıyordunuz Ada? Hangi şarkıyı söyleyerek oynuyordunuz? Jimnastik mi yapıyordunuz?
Evet, orada jimnastik de vardı. Orada spor yapıyorduk. <laughs> Evet vardı gerçekten.
Hangi şarkı?
Orada şarkı falan yoktu ki.
Ama jimnastikte bir tane şarkı vardı.
Hı.
Hı hı. Oy.
Nasıl bir şarkı?
<laughs>
<laughs> Nasıl bir şarkı?
Baby shark tut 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 tut. <laughs> Hatırladın mı?
O bebekken. Biz, çocuk, biz çocuklar için.
Tamam. Onunla oynuyordunuz böyle sabah hareketlerini yapıyordunuz. <laughs>
Orada spor bile yapıyorduk.
Hmm.
Mesela ben yukarıdan düştüğümde ayağımı hep böyle acıtmıştım.
Nereden düştün? Şimdi öğreniyorum da. Ne zaman?
Hayır, hayır düşmedim. Yani orada bir tane büyük şey var ya böyle kayıyormuş gibi.
Atlıyoruz ya böyle yukarı çık.
Hmm.
Böyle atlıyoruz ya.
E?
O yüksekten.
Düştün öyle mi?
Hı hı.
Kimse bana bunu söylemedi.
Hayır ben düşmedim de yani. Bacak üstü düştüm.
Tamam, düşmüşsün işte.
Ama bir şey olmadı. Sadece acıdı o kadar. Bir şey olmadı sadece.
İyi ki olmamış.
Ev olsaydı.
Ben yedireyim mi sana?
Yok ben yerim.
Hadi bakalım o zaman. Benimki bitti. Ben doydum. Yemek yemeye o kadar zor alıştı ki. Çok uzun süre bekledim şu görüntü için. Şimdi şükürler olsun diyorum. Aferin benim güzel kızıma. Sonra ders çalışacak mıyız? Videodan sonra. Söz veriyor musun? Biraz okuma yapmamız lazım. Biraz da yazı yazmamız lazım.
Bence okumaya geçelim. Hı? Bence, ok- bence okumaya geçelim.
Oh. Tamam, sen bana hikaye okursun o zaman. Annesinin küçük aşkı. Oh. Evet, çok güzel kızımın kedili tişörtü değil mi?
Bakın.
<laughs> Kaldırma öyle. Öyle değil, şöyle. Buradan kaldırılır. Bakın miyav yazıyor. Ada kedileri çok sever.
Yani köpekleri sever.
Köpekleri de çok sever. Çiğne ağzında tutma. Kapatalım mı videoyu?
Kapatalım. Bu kadarlık yeter.
Tamam, hadi o zaman veda et önce.
Teşekkürler.
<laughs>
Böyle diyebilirim.
Evet, bizlik, ah, bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Öpücük at.
Mua.
Premium Beat dot com.